Birileri körüklüyor Avrupa'daki İslam karşıtlığını, bazı başkentlerde takındıkları tavırla açıkça destek veriyor. Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırı dalgası anlaşılan yeniden başlatılmak isteniyor. Hollanda'da bir grup polis koruması altında Kur'an-ı Kerim yaktı. 100 günü dolduran İsrail saldırıları Orta Doğu'da tırmanan gerilim had safhadayken bir kıvılcımın da Avrupa'da çakılması son derece düşündürücü.
Kur'an-ı Kerim yakana tek bir söz bile etmediler. Durdurmak isteyenlere copla müdahale edip gözaltına aldılar. Kur'an-ı Kerim'e polis koruması altındaki çirkin saldırıda 4 kişi yaralandı, 3 kişi gözaltına alındı. Adres Hollanda'nın Arnhem kenti. Aşırı sağcı grubun lideri Edwin Wagensveld ve destekçileri belediyeden aldıkları izinle Kur'an-ı Kerim yakıp çöp kutusuna atma girişiminde bulundu. Kutsal kitabı yakma girişimine tepki gösteren bir başka grupsa protesto gösterisi düzenledi. Provokatör ve destekçilerinin üzerine doğru atıldılar ama polisin müdahalesiyle karşılaştılar. Polis 3 kişinin üzerine doğru koşup önce copla saldırdı, sonra yere yatırıp üstüne çullandı. Wagensveld'in çıkan olayların ardından polis koruması altına alındığı ve provokatif eyleminin yarıda kesildiği açıklandı.